on dokuz Mart iki bin yirmi üç. Tuti Mucizeyi Guyem edebi hallerinden yapay zeka zamanlarına doğru akış halindeyken, iki canlı aleminin yeryüzündeki karşılaşma enerjisinin dip ve tavan arasındaki kayboluş hissiyatının Body World dünyasında özellikle en tepedeki merkezi yuvarlağın, yani beynin içinde bulunan o çok değerli ve kıymetli nöronlarımızın ışıması, sinapsların çakışmasındaki silsile, bağlantı kurma halleri dünyası belki de yaşanan, kim bilir. Koordinatlar İzmir semalarındaki belediye başkanının eşi Neptün'le uzayda koskoca boşlukta buluştuktan sonra ve sonsuz sevgiyle Satürn'e sarıldık. Sevginin içine dalarak, irdeleyerek, arayarak ve dönerek, ne neden niçinlerde kendini ararken nöronları tavan yapmış ateş edercesine mücadele dengesi. Ne güzel bir şey dünya alemin içinde sencelerden olanlarla bir arada olmak çok ama çok değerli ve kıymetli. Hiçbir karşılık beklemeden sadece var olduğunu bilip görebilmek, coşabilmek bile mucizelerin en güzeli belki. Sınırsız tanımlamaların tam ortasında en derinlerde sonsuz sevgide buluşabilene aşk olsun, şifa olsun.